Oy!
Ha işte aradım.
Oğlum bu ne? İşte bu bebeğim.
Tutmasaydım ben de
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında yeni bir fikir üzerine konuşacağız. Fikir de şu: A D C'lere midde oynarsak ne olur? Bizim canlı yayındayken aklımıza böyle bir fikir geldi. Ördek adam jungle'da ağlayacak. Ben de midde zırh deşme Aphelios oynuyorum arkadaşlar. A D C'leri midde oynayacağım. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Ya ben döveceğini düşünüyorum. Çoğu karakteri dövüyor A D C'ler bir ve birde garip bir şekilde. Normalde yani Zed'in karşısına A D C ile gitmek istemezsiniz bu arada. Çünkü karakter deli biçer. Yani ama o deliyse biz iki kat deliyiz, onu da diyeyim yani.
Kanka bana bak ne yaptım. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Yardıma gelemeyeceğim lan. Kesmesin. Oğlum biz seninle iyi anlaşıyoruz kanka bak. Biz seninle iyi anlaşıyoruz Eray.
Adam ne oluyor lan dedi.
Konuşmadan anlaşıyoruz. Şu an garip bir şekilde Gravitum'a geçmek istiyorum. Normalde sevmediğim bu silah sanki Zed'e karşı çok işime yarayacak gibi hissediyorum.
Ganklerde de işime yarayacak da.
İşte.
Kanka yedi canım var peşimde Grom <laughs> kovalıyor beni. Ay çok korktum.
Büyüyü kaçırdım. Tüm farmları kaçırıyorum şu anda. Ben de anlamadım. Bak farm alamıyorum ama Zed de alamıyor arkadaşlar. Yani.
İyi, iyi. Çaktırmadı arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ne oldu lan? Ormana mı öldün?
Yo, ölmedim.
Rezil herif, nereye öldün o zaman? Bir ölümün var.
Kanka ölmedim hiçbir yere.
Nasıl ölmedin hiçbir yere? Kara hasadımı aldım bir doz daha. Şimdi on mermiden az kaldığında Gravitum'un bir combo yapacağım. O combo bana kill getirebilir. Ama onun için Zed'e bir... <laughs> Yat aşağı Zed. Oğlum midde Aphelios'la Zed'i kestim kanka şu anda.
Ne güzel. Aha kanka benim.
Kanka gördüm. Kanka bir tane daha yok mu Q'un? Aga yokmuş.
Kanka o sonraki ama. O sonraki ama bekleyeceğim biraz. Aha, çok iyi Adro.
Kanka.
Sen var ya, sen var ya adamsın.
Ya! Ya!
Tamam rahat ol, bir şey olmaz. O E atmasaydım ki ben de aynısını.
İşte bu bebeğim. Harika, karaktere bak.
Karaktere bak ya.
Tamam, tam yıl çıktı arkadaşlar. Oh, tam yıl çıkarınca benim sıfat. Taret vur oğlum. Kuleye muleye vur ya Taret. Çok garip bir hasarı var ya. Aşırı gizemli bir karakter.
Kanka ben onu keseceğim. Aa altı level oldu. Allah Adro beni gördü.
Kanka. Gördüm. Bana kaç.
Kanka can da aldım. Helal. Yürü lan. Aa yürüme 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 yürüme.
Yok kanka.
Gölgeye geçse seni kesse. Aha. Aha evet evet evet.
Lan başka bir şey istesene.
<laughs> İşte bu.
Allah Allah.
<laughs> Yat oğlum Eray ya.
Adama ilham geldi ya.
Oğlum midde ne istersem o oluyor. Ben hep midde oynayacağım bundan sonra. Şu Gravitum'u yakarsan ben bunu da keserim.
A P ile piresiniz değil mi yazmış. Adro V T diyor Z'de.
V T.
Evet V T'miş kanka.
Kanka ifşalandık ya. Durdurulamıyor oldu benim çar. Benim çar durmuyormuş kanka. Zırt deşme Zed'e karşı durdurulamıyor diyor kanka. Ben bunu bu range'den keserdim ultim olsa da.
Sen oradan kes kanka.
Ignite'ı sana attı değil mi?
Evet.
Tamam.
Yanarak ölmüşüm çünkü. Öldüm, geçmiş olsun.
Flash'ı var ama ya. Flash olmasa yine kesiyordum. Ere onu kesmelisin.
Keseceğim, rahat ol.
Zınk.
Şimdi geldi Q.
Kanka bir ve iki gaming. Ağla Eray.
Bak ben buradan sürekli E gelecek. Sürekli E gelecek. İyi izle.
Ha, hasar yediğin için şeylerden, kuşlardan.
Evet. Yani sürekli E gelecek ama yetmiyor arkadaş.
Hadi.
Çünkü adamda yenilmez var. Yenilmez kadar.
Kanka ben Doran'ı satıp Draktharr bitirdim. Eray sen ölüyorsun.
Yo.
Eray adam tak diye kafana vurdu, gördün değil mi onu?
Oy kasmış Yone'yi tek atamayacaksın Adro. Ha ha.
Kanka.
Ne oldu lan? Lane'e bir baktım kanka, ultin kafama çarptı.
Abi ölmüyor. Adam ölmüyor.
Delikanlı Adroit be. Aha, Adro öldü. Çarın menzilli olduğunu unuttu galiba. Aha.
Kanka ya delireceğim, ekranı ısıracağım.
Aga be.
Kanka çok az kaldı bak. Jungle farkı. Kanka var ya bir düz duruş Q atsam bayılıyor adam. Ama abisi var işte hep.
Aha. Geliyorum ben de. Maşallah kanka. Aga be.
Tamam kırmızı beyaz var. Kırmızı beyaz da vuruyor ki bu build'de.
Çaktırmıyorum Adro. Vur kanka.
Baksana bir düz vuruşu. üç yüz falan vuruyor ama çok yavaş vurduğu için tabi.
Üstüne atlarsa hayatının hatasını yapar.
Yuh.
Aha.
Kanka çok iyi. Vallahi çok... Kanka yardım lazımmış bota.
Aha alev ejderi var. Onu abi alalım biz. Kanka Vayne ölüyormuş.
Ya bu nasıl karakter, sürekli kafama yetenek atıyor. Şuradan. Aha bu kim? Evet. Kanka Yone yanımdan rüzgar gibi vım geldi. Yolladım geri kanka çocuğu. Paket yaptım. Şimdi arkadaşlar şu Gravitum'u yakmamız lazım. Gravitum'u. Çünkü bize Pompik'le Calibrum lazım. O yüzden Gravitum'dan hemen bir şekilde artık.
Oğlum Zed'sin kanka. Aphelios seni doğuruyor kanka. Ne hissederdin?
Kanka bir dakika bir dur şu an.
Sen şu an ölüyorsun galiba. <laughs> Abi ölüyorsun.
Evet evet ölüyorum bile. Oha artıcı şokum kill aldı. İstemeyerek aldım.
Oğlum takım açarsa olmaz ama. Şimdi arkadaşlar Zed'e full uzaktan bir combo atıp Zed'i kesmeye çalışacağım. Ama onun için önce bir görmem lazım bu adamı. Bir kadrajıma girsin diye bekliyorum. Şöyle pompalıyla düz vuruş atıyorum. Q'm on mermi yediği için düz vuruşlarla artık daha az mermi harcayıp lane'i ittiriyoruz. Yarı yedi adam. İzledin mi?
Ne? Oy kanka.
Bu kim? Kanka bu da hemen abisini çağırıyor.
Kes kanka onu.
Uçamıyor şu an, range yok.
Kanka çok güzel lan. Mid, ben mid aferin.
Garip değil mi?
Eğlenceli.
Ya tutmadı.
Ha. Aa dur Yone. Yone geldi.
Kanka nerede yöne?
Şurada. Yani buraya mı?
Eray sen ne yalancı bir insan oldun ya.
Lan. Adro gel Yone keseceğim ben. Gel gel gel. Aa gel gel geri dönecek bu.
Kanka geliyorum.
Ultim var ultim var.
Eyvallah ben aldım kanka kargoyu. Kargom ben de Eray.
Gel kesti. Uf aga çok güzel.
Baksana yarı can yedi ya.
Kanka Q atacağım. Hazır mısın? Aha.
Gelme. <laughs> Oğlum bari birini öyleydin de F F vermeyeydin.
Kanka amacım oydu da <laughs> kimse vurmamış.
Oğlum çok garip bir şekilde yani, ama burada olay şu aslında arkadaşlar, kimse bunun farkında değil. Olay adamın daha önce böyle bir aphelios görmemesinden kaynaklı. Yani adam ne zırt deşme aphelios görmüş daha önce midde ki haklı, görmedi. Ben yani görmediniz yazmayın şimdi. Kimse görmedi böyle bir Aphelios'u midde. E adam diyor ki lan bu ne? Hani bu vuruyor ama ben pırıltı etkisi de alırsam buna kanka hile olmuş olur.
Anladım ki.
Şunu kıralım. Şimdi tapta Zed abi var. Zed abi bizi çok sevmez. on beş kara hasat olduk. Zed abi bizi çok sevmez dediğim gibi. Benim hemen Calibrum tarzı silahlara geçmem gerekiyor. Pompalıya, Calibrum'a. Şimdi uzaktan bir combo atmaya çalışacağım Zed'e ama Zed o komboyu yer mi? Onun için Q'mu yemesi gerekiyor arkadaşlar. Yemedi.
Oy kanka takım oynadı.
Güzel. Çok güzel.
Rakip takım.
Rakibin kill alması benim hoşuma gidiyor.
Bayağı kill aldılar.
Tamam. Zed'in W'su yokken daha agresif oynayabilirim. Bildiğin üstüne yürüyeceğim adamın.
Eee.
Bu Aphelios'un build'i çok başka ya, bilmiyorum.
Kanka adama Calibrum ultisi attım, adam öldü kanka. Calibrum ultisine tek tek ulti attım adama.
Gördüm gördüm. İşte bak ben güzel bir hani at, ulti atacağım düşünüyorum açıkçası. beş kişi yan yana olursa aynen onu ben amacım o zaten, o yüzden biraz daha mum aldım.
Pompalı ile birleştirirsek bunu yakar ya bunu Red. Aynen öyle. Bak Yone'ye bak kanka. Yone'nin sıfata bak. Bakıyor musun Yone'nin sıfata?
Bakıyorum kanka.
Bunu bir ama yakalaman lazım. Kaçıyor.
Geliyorum geliyorum.
Evet. O, oğlum oyun dondu kanka.
Abi
Oyun dondu kanka. O kadar fena. Kanka adam öyle bir tek yedi ki lol bozuldu.
<laughs>
Ekranım dondu benim.
benim, benim Q'dan dolayı. <laughs> Kanka bunlar ne?
Oğlum bu ne bu ya?
Kanka ne yapıyorsun? Kanka çok iyi.
Ben bu oyunu çok seviyorum ya. Böyle garip garip şeyler yapınca bu oyun benim çok hoşuma gidiyor. Ama yapmadım mı kanka yalan yok, lol çok sıkıcı. Böyle daha eğlenceli lol. İnsanlara beklemediği yerden çaydanlık şakası yapmak çok keyifli oluyor.
Şu an rakibe sor. Ne kadar eğleniyor şu an. Şu an rakip çok eğleniyor kanka.
Rakip inanılmaz kanka. Vayne az önce bana ne oldu sorusunu soruyor hala eminim.
Şu bize de tekler misiniz efendim?
Kanka Zed mi istiyorsun?
Tabii. Allah.
Zed, Zed ne yapıyorsun kanka?
Ay çok iyi.
Bunu atacağım ya. Bu soru işaretini atmam arkadaşlar biraz beni şey yapıyor. İyi hissettiriyor. Çünkü Zed'ler zamanında bana çok çektirdi. Gün Zed'lerden intikam alma günüdür.
Kanka adam bu ne çocuğum yazıyor.
<laughs> Kanka yazdığına bak.
Bu ne çocuğum yaz. O
Kanka ebediyi bitirmem gerekiyor şu an. Şu an pırıltı etkili düz vuruşum var Eray. Can biçenim var.
Kanka bir tane daha zıt deşme alsana be.
Kanka pompalı ultisim var.
Vallahi.
Pompalı ultim var. Bekle geliyorum.
Çabuk gel kanka.
Geldim de kaçtı adamlar galiba ya.
Sen pompalı yak boş ver.
Bir daha elli mermi gelsin de şuna Q atmak istiyorum ya. Kanka! Kanka! Gördün mü?
Taret mi kill aldı?
Taret kill aldı, Taret. Taret vurdu. Abi ultin yok muydu ya?
Yoktu. Yarı can yedi bu arada. Tek ultinden yarı can yedi.
Kanka Taret ne yapıyor? Yöne geri döneceksin.
Pompalı çok sonraya gitti.
Yok gelir.
Değil mi? Gelir mi?
Geri gelir şimdi.
Bilmiyorum hani.
Kanka uzaktan bir tane sapık var, sürekli bomba atıyor kanka.
Ziggs. O kanka penta atacağım.
Yok.
Vermez. Vermez kanka.
Evet.
Vermez. Biz alır mıyız zorlasak?
Kanka çık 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 baş. Ve hatta çık, çık git al ama ya, gerçi Yone de orada.
Hem öl değil mi? Bir tur.
Yone de orada. Evet bir troll diyecektim de.
Bir tur öleyim mi arkadaşlar?
Yone de. Kanka sen bir silahları düzgün yaksana, ben tilt oldum. Şu an var ya silahlar gitti. Ulti mi attın? Ne yaptın lan?
Evet, sadece Gravity ultisi.
Görmedim. Allah. Oo! Gravity Q'su o kadar vurdu.
Kanka Calibrum'dan ulti attım. Adam full candan gitti. Allah rahmet eylesin. Vayne neyi öldüm diye şu anda bak böyle ekrana bakıyor lan diyor. Ben yaşıyordum. Ne oldu bana? E şimdi ben bir Dorunan almadım mı? Bir de ondan sonra ayakkabımı bitirmedim mi? Rakip naneyi yemedi mi? Yedi. Bir de bulut ruhu yok mu?
Yok.
<sighs> Pompik geldi. Bir düz duruş.
Taret'le V S attırsaydın ya.
Kanka kapışmaz da. Taret alıyor bu arada. Şu an tareti koysam pompalı tareti olarak kanka iki üç kişiyi kesebilir.
Kanka.
E, ejderi alsana, ejderi alsana gidip.
Kanka boş ver, alırız onu gel. beş kişiye ulti atalım.
Kanka onun için ama Calibrum'un gelmesi gerekiyor.
Kanka gel gel buradalar Adro. Kanka gel, neyin gelmesi? Gel boş pompa.
Calibrum da lazım.
Kanka gel ya. Aha.
Kanka insek yersem.
İşte kardeş yani biz güzel görseller için uğraşıyoruz. Burada çocuk ejder alsana diyor.
Kanka. Premisi <laughs> ne presi birader?
Kanka.
Oyunun bitmiş kanka, premisiniz ya. E preyiz evet evet.
<laughs>
Hayır, ne olacak kanka evet.
Aa, Amumu'yla pireyiz ama değil mi?
A P C'da bomba patlamış.
Q'da bomba patlamış. Q ne?
Ee, bir kill alıp parası.
<laughs> Zed'in sıfat.
<laughs> Zed'in sıfat. O hasar yedikten sonra olur gibi. Aha.
<laughs> Zed'in sıfat iki. Abi base abi. Ölmeyin lan.
Aa, bitti maç bu arada.
Ha, bitmesin maç.
Kanka bitti by the way bu arada.
Bitmesin bitmesin.
Aha yok. Yone Yone. Yone kesti onlar. Sam Riven'ı da keser mi?
Kessin kanka Riven. Önce Sona'yı kessin. Zafer'den can. Kanka hayır Eray. Sakın.
Ya ben gitmeyeceğim.
Baron'u pingle ya. Baron'a gidiyoruzmuş R P S yaptır şöyle. Bunlar çıksın. iki ve beş deneyebilir miyiz? Arkadaşlar diyelim. Gel kanka gidelim.
Adro ultim var. Ultim flash'ım var.
Var var. Pompik ultisi karışımlı runanlı geliyorum kanka.
Flash ulti atayım.
İzin verir mi vermez mi bunlar?
Kanka hepsi gidiyor. Kanka bekle. Beni bekle. Adro. <laughs> İşte aradım.
Oğlum bu ne?
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Kanka o Q tutsa. Ay neyse çok iyiydi ben.
Hep de bu yeteneği var. Ulan ultim bu. Aga bitirmeyelim ya.
Abi çok iyi.
Ben daha oynamak istiyorum.
Boş ver abi, çok iyi video oldu artık bunu.
Kanka bitirmeyelim.
Kanka bir olmaz, bitirelim.
Hayır, hayır. Bitirmeyelim.
Kanka, kanka.
Lütfen durun.
Ben ağlarım. Bak ağlarım abi, bak ağlarım. Biterse böyle mi?
Kanka durun, biraz daha oynayalım. Baron alalım.
Adını
Abi ayakkabıyı sattım. Bir şey alamıyorum. üç yüz gold bulursam fırtına biçen alacağım. Çok sağ olun. Maçı bitirmediler kanka. Helal olsun. Kazanacağız, rahat olun. Takıma bu güveni verelim. Bir Pompik'le şey Amumu'yla iki ve beş deneyebilir miyiz?
hemen onları.
Dur bakalım ne diyecekler. Çok kibar istedim. Ben olsam izin verirdim kanka. Bak taret alsın ya, uğraşmayacağım. Dev hizmet. Dev hizmet.
Barona da koysan alıyorum öyle bir imkanım.
Baron da alır kanka. Baron'a şu an dört K yakın damage attım.
Bor
Şimdi bak şu Gravitum'u acil yakmam gerek kanka. Aa ejder ruhu, ejder ruhu var.
Vur vur yani. elli beş saniye. Ama gerek yok oğlum, hızlansan ne olacak yani?
Ama ona dayanmaz bu oyun kanka.
Ya onu Q, onu Q harcama. Tamam geri döndü. Pompayı yak bir şekilde. Kanka adam öldürerek de yakmasın.
Kanka adam öldü kanka. Vurmayın kuleye. Ha ha çok güzel totem koymuş bir tane.
Adam Kanka gel gel, burada da var totem.
Nerede? Göster. Bir tane vuracağım gidecek zaten. Heh kanka pompalı var.
Tamam bekle ama. Lee Sin de dolsun da beş. Aa evet, Riven dedi ki Zed de dolsun artık.
Riven Zed'i kesme lan. Ulan Riven.
Adam unuttu da. O...
Bu bu ilk de bu da vuruyor kanka.
Bir şey mi? Düz vuruşa tek attın normalde.
İşte bu da vuruyor.
W. Hadi ulti atacağım base'lerine. Tamam mı? Lee Sin do... Kanka bir, bir gireydim. At demedim <laughs> sana, bir gireydim.
Aa!
Allah.
Oy!
Uy!
Oha ya!
Çok iyiydi.
Oha ya!
Hasarı gösterelim.
Arkadaşlar hasar hemen maç sonu tablosuna gidiyoruz. Biz bunu yine altın platin arası bir yerde yaptık. Yani mid lane'de Aphelios'a bu arada tepki yok. Bu arada tepki yok. Full zırt deşme Aphelios açtı oyunu abi. Baba ben rezidans dikmişim, bir daire sana ayırıyorum.
Hasarlara bak. Oh.
Bir daire editöre ayırıyorum. Bir daire tasarımcıya ayırıyorum. Bir tane bizim moderatörlere ayırıyorum.
Ee, izleyiciler de
Şuna bak.
<laughs> bu ne abi?
Kule var burada kanka. Adroit Kulesi.
Abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Mid'de garip A D C'lerin devamı gelsin mi? Gelsin istiyorsanız yorumlara saldırın. Bu videoyu da uçuralım. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olup zili açmayı da unutmayın. Bay bay.